Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin ilk ve tek boy uzatma, genetik saç dökülmesi gibi kavramları temel alan Hayatın Hileleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Bora Baydar, namı diğer Bora abiniz. Zaten artık çoğunuz beni tanıyorsunuz. Kişisel Instagram hesabımdan bana sormuş olduğunuz sorulara mümkün olduğu kadar açık ve mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde yanıt vermeye çalışıyorum. Fakat buna rağmen halen gözümden kaçan sorular olabiliyor. Bunun içinse biz YouTube'da, Instagram'da ve TikTok'ta canlı yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz sevgili arkadaşlar. Boy uzatmaya dair, saç dökülmesine dair içerikler geleceği gibi farklı konularda da içerikler gelecek. Bunu söyleyeyim, röportajlarımız olacak. Bu koltukta her zaman yalnız olmayacağım demiştim. Birkaç röportaj yaptık. Devamı da gelecek. Onu belirtmiş olayım. Tabii ki tenise, basketbola dair de içerikler her daim gelecek. Bugün ne konuşacağız peki? Bugün soru cevap videosu çekiyoruz sevgili arkadaşlar. Sizden gelen soruları nacizane yanıtlamaya gayret göstereceğim yine. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeyelim ve videomuza geçelim demeden önce halen kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Evet, ilk sorumuz boy uzatma ile alakalı. 30 yaşından sonra da uzar mı? Egzersizlerden bahsediyor. 30 yaşından sonra da verim verir mi şeklinde. Sevgili arkadaşlar, epifiz plakları 30 yaşında kapanmış olacaktır. Yani çok nadir bir tane örneği var demiştik. 27 yaşında hala ergenliğe girmeyen bir adam. 30 yaşında epifiz plakları kapanmış olacağı için, büyüme plakları kapanmış olacağı için, growth hormonu yani büyüme hormonu artık salgılanmayacağı için tabii ki 30 yaşından sonra bu egzersizlerden kalıcı bir verim almak mümkün değildir. Fakat postürünüz düzelir mi? Evet, düzelir. Yani duruşunuzu düzeltmiş olursunuz diyelim. Abi kol plakları daha mı erken kapanır şeklinde bir soru var. Bacak plaklarına, ayak plaklarına göre hemen hemen aynı. Öyle kol plakları kapandı ama bacaktakiler, diğer plaklar açık gibi bir hadise söz konusu değil. Sakalı çıkan bir erkeğin boyu uzar mı? 17 yaşındayım. Bu sakalı neden söylüyorlar? Biliyorsunuz değil mi? Dihidrotestosteron hormonu salgılandı. Ha, adamın sakalı gür çıkıyorsa artık o zaman ergenliği bitmiş olabilir. Fakat bunun aksini ispatlayan birçok örnek var sevgili arkadaşlar. Tamam, DHT düzenli olarak salgılanıyor olabilir. Fakat Zaten ergenlikte salgılanıyor. Hala ergenlik devam ediyor olabilir. Yani sakalım çıktı, uzayamayacağım şeklinde bir çıkarım yapmak doğru değildir. Uzar, uzamaya devam edebilir. Buradaki kilit nokta ergenliğe ne zaman girdiğindir. Çünkü ortaokulda benim şu anki kadar gür sakala sahip, bu gürlüğe sahip sakalda olan arkadaşlarım uzamaya devam etti. 16 yaşından sonra boy ne kadar uzar diye bir soru gelmiş İsmail'den. Sevgili İsmail, bunun kesin bir yanıtı yok. Bir kere onunla anlaşalım. Ergenliğe ne zaman girdiğin burada çok kilit bir faktör ve çevresel faktörlere ne kadar dikkat ediyorsun? Yani düzenli beslenme, düzenli uyku, düzenli egzersiz, biz bunlardan bahsettik. Düzenli egzersiz derken sporda buna dahil tabii ki. Çünkü growth hormonun salgılanmasını sağlıyor düzenli spor. Yani haftada minimum 3 düzenden kasıt. Evet, bunlara ne kadar dikkat ettiğin, genetiğin ve ergenliğe ne zaman girdiğin çok ciddi faktörler arasında yer alıyor. Bunları bilmeden bir çıkarım yapmak pek de mümkün değil açıkçası. Ama 12-13 yaşında erkekler ortalama ergenliğe giriyor ve 15-16 yaşları boy uzamasının prime olduğu yaşlar. Yani en üst top seviyede olduğu yaşlar oluyor. Bunu dile getirmiş olalım. 16 yaşından sonra gayet tabii birçok erkeğin de boy uzaması devam eder. 23 yaşından sonra uzanır mı? Yani 23-24 artık epifizlerin çok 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 yüksek ihtimalle kapandığı yaşlar olduğu için egzersizler sadece duruşunuzu düzeltmeye yarayacaktır. Çok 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 yüksek ihtimalle 22-23 yaşından sonra uzamaların görülmediğine biz şahit oluyoruz. Fakat askerde uzayan arkadaşlarımız da var. Benim bir arkadaşım da var. Onunla da video çekeriz bir gün. Askerde uzanabiliyor, evet. Ama askere 20-21 yaşında gidenler oluyor genelde. Bu şekilde dile getirmiş olalım. Yani 22-23 yaşından sonra, 24 yaşından sonra uzama gerçekleşebilir mi? Epifizler kapanmamış olabilir mi? Yani kişi şayet 16-17 yaşında ergenliğe girdiyse olabilir. Ama 13-14 yaşında, 15 yaşında adolesan çağına girdiyse, yani ergenliğe girdiyse çok çok zayıf bir ihtimaldir. Epifiz plakları %99 kapanmış olacaktır. Şimdi saçla alakalı bir sorumuz var. Merhabalar, dutasterid kullanıyorum. İlk bir ay saç dökülmesini engelledi. Dökülmem durmuştu. Tedaviye minoksil de ekledim. Sadece akşamüstü 8. Ama yaklaşık 20 gün kadar oldu minoksil ekleyeli. Dökülmeler olmaya başladı. Bunun sebebi nedir? Sevgili arkadaşlar, minoksil ilk bir ay Saçta döngü yaratır. Biz bundan bahsetmiştik yani. İlk bir ay minoksil saç döker. Fakat sonrasında 3. 4. ayda minyatür saçları kuvvetlendirmeye başlar. 7. ayda tekrar döngüye girer demiştik. Yani aslında minoksil okulu dondurmak gibidir videosunda biz bunu anlattık. Dedik ki minoksile başlıyorsanız ilk bir ay dökülmenin artacağını gözlemleyeceksiniz. 3. 4. ay verim alacaksınız. Minyatürlerin kuvvetlendiğini göreceksiniz. 6. ay maksimum verim alacaksınız. Aa, minyatürler kuvvetlendi. 7. ay tekrar döngüye girecek. Yani minoksil aslında saçta bir illüzyon yaratıyor. Genetik dökülmeyi durdurmada tek başına işe yaramıyor demiştik. Dutasteridle destekliyorsun. Güzel. Tabii burada şu da önemli bir faktör. Kaç yaşındasın da dutasterid kullanıyorsun? Ben daha ziyade finasterid kullanmanız taraftarıyım. Dutasteridle alakalı bir video gelecek. Dutasteridin yan etkileri, saç tedavi sürecim. Bunlardan daha detaylı bir mahiyette bahsedeceğim. Fakat normal. Evet. İlk bir ay böyle olması normal. Bunu belirtmiş olalım. Panik yok. Şimdi enteresan bir soru geldi burada. Sorum kanal sahibine. 1.60 boyunda 21 yaşında biriyim. Ameliyat olmayı düşünüyorum. Yerimde olsaydın ne yapardın? Şimdi 1.60 gerçekten sosyal hayatta bir erkeğe, bunu soran arkadaşımız kuvvetle muhtemel erkek. Bir erkeğe sahiden ciddi dezavantaj verebilecek bir boy. Bundan mütevellit ben de bir operasyon geçirmeyi, bir boy uzatma ameliyatı olmayı düşünebilir miydim? Gayet tabii düşünebilirdim. 6 yaşına gireli bir ay oldu. 1.69'um. Sizce kaç olurum? Ergenliğe 14-15 yaşında girdim demiş. Sevgili Emirhan zannedersem ismin. Emirhan, burada genetiğin de çok önemli bir faktör. Biz bu arkadaşlarımıza hep bundan bahsediyoruz. Genetik. Yani annenin babanın boyu nedir? Bunları bilmem lazım ki sağlıklı bir çıkarım yapabileyim nacizane. Sevgili arkadaşlar, bugün nacizane sormuş olduğunuz sorulara cevap bulmaya, ışık tutmaya çalıştım. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Soru cevap videoları da her daim devam edecek. Canlı yayınlarda da zaten soru cevapları yapacağız. Sıcağı sıcağına daha verimli olduğu kanısındayım. Kişisel Instagram hesabımdan da bana sormuş olduğunuz kişisel sorulara mümkün olduğu kadar açık ve hızlı bir şekilde yanıt veriyorum. Aynı zamanda anketler de paylaşıyorum Instagram'dan. Tenise dair içerik gelsin mi, şu içerikten memnun kaldınız mı, bu içeriğin devamı gelsin mi gibisinden. O yüzden Instagram hesabımı da takip etmeniz rica olunur. Herkese iyi uzamalar.